Efendim, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, C H P Bilgi ve İletişim Teknolojilerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Onursal Adıgüzel'i görevden aldı. Bu süreçte sosyal medya hesabından paylaşım yapan Adıgüzel, Kılıçdaroğlu'nun seçim sürecine zarar vermemek adına iki bin on sekiz yılından bu yana sürdürdüğüm görevimden ayrılıyorum ifadelerini kullandı.
Dün yapılan seçimler Erdoğan'ın milletimizden güven oyu alamadığını göstermiş. Şu an itibariyle sandıkların tamamına yakını sayılmış. Yurt dışından gelen sandıklardan sadece üç yüz civarında sandık henüz sayılmaktadır. Bunlar da sonucu değiştirmeyecektir.
C H P on dört Mayıs seçimlerinin muhasebesini yapmak, yirmi sekiz Mayıs için izlenecek yol haritasını belirlemek için toplandı. Kılıçdaroğlu kurmaylarıyla görüştü. Seçimin faturası ilk olarak seçim gecesi sonuç ekranını yayınlamaması ile çokça eleştirilen, iletişim teknolojilerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Onursal Adıgüzel'e kesildi. Adıgüzel görevinden ayrıldığını duyurdu. Kamuoyunda oluşan olumsuz kanaat nedeniyle seçim akşamı sistemlerimiz çalışmasına ve hiçbir teknik aksaklık yaşanmamasına rağmen Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim sürecine zarar vermemek adına iki bin on sekiz yılından bu yana sürdürdüğüm görevimden ayrılıyorum.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım.
Seçimin ertesinde buradayım mesajı verdi Kemal Kılıçdaroğlu. İkinci tur çalışmaları için de kolları sıvadı. İlk olarak on dört Mayıs seçimlerinin sonuçlarını tahlil etmek için C H P M Y K'sı toplandı. Kılıçdaroğlu M Y K üyelerini uzun uzun dinledi. Mecliste çoğunluğun kazanılmaması, Cumhurbaşkanlığı yarışında geride kalmasının nedenlerini inceledi.
Milletimizin iradesi her şeyin üstündedir. İkinci turda mutlaka ama mutlaka kazanacağız. Millet İttifakı ipi önde göğüsleyecek. Biz kazanacağız. Kazanan demokrasi olacak, kazanan Türkiye olacak.
Aynı şekilde AK Parti M Y K'da toplandı. Parti Genel Merkezi'ndeki toplantıda seçimlere ilişkin değerlendirmelerde bulunulduğu, yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanı ikinci tur seçimine yönelik de stratejilerin ele alındığı belirtildi.
Bir müddet sonra Ankara, İstanbul ve İzmir'de
Toplantı sonrası açıklamalarda bulunan Sözcü Ömer Çelik muhalefete tepki göstererek Yavaş ve İmamoğlu milletimize özür borçlulardır dedi.
davranmaya devam ediyor. O sebeple şunun altını çizmek gerekir. Dün manipülasyon yapılan tek yer, manipülasyona tevessül eden tek yer Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş'ın açıklamalarıdır. Milletimize karşı yalan beyanda bulunmuşlardır ve bunu bunun karşısında milletimize karşı özür borçları vardır. O nedenle başkalarını suçlamadan önce son derece dikkatli davranılması gerektiğiyle ilgili bir örnek olarak da bu siyasi hayatımızın hafızalarına, hafızasına geçmiştir.
on dört Mayıs seçim gecesinde manipülasyon yapmakla ve veri akışını yavaşlatmakla eleştirilere neden olan Anadolu Ajansı'nın Genel Müdürü Serdar Karagöz ise hukuk önünde hesaplaşacağı sözlerini kaydetti.